Merhaba sevgili gençler. Bugün tam kare pozitif tam sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi tam kare doğal sayıdır demiştim. Bakın tam kare doğal sayı olması için kök dışına çıkabilmesi lazım değil mi? Bakın yirmi beş kaç çıkar kök dışına? beş çıkar. Demek ki bu doğru. altmış dört sekiz çıkar. Bu da doğru. otuz çıkmaz. otuz dört tam kare sayı değildir. elli altı da değildir. doksan altı da değildir değil mi? Bakın seksen bir dokuz çıkar. yüz doksan altı on dört çıkar. Bu da bu da doğru. O zaman bakın bir, iki, üç, dört tanesi tam kare doğal sayıdır. İkinci sorumuzda de devam edelim. Aşağıdaki eşitlerden hangisi bakın yanlıştır diyor değil mi? Bakın yirmi beşin kökü beştir. Evet doğru. seksen birin kökü dokuzdur. kırk dokuzun kökü yedidir. Ama yüz on birin kökü on bir değildir. Buranın ne olması lazım? yüz yirmi bir olsaydı doğru olurdu. O zaman D şıkkımız yanlış cevap olmuş olur. Üçüncü sorumuzda devam edelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin hangisinin sonucu tam kare doğal sayıdır diyor. Tam kare doğal sayı olması için kuvvetleri iki, dört, altı şeklinde gitmesi lazım değil mi? Bakın. Şuna bakalım. on dört nedir? iki çarpı yedi çarpı beştir. Evet. Herhangi bir karesi yok burada. O zaman bu gider değil mi? Bakalım şu otuz iki ikinin beşinci kuvvettir. on altı ikinin dördüncü kuvvettir. Değil mi? Bakın. Bak bu bir tam kare değil mi? Ama bu tam kare değildir. O zaman bu da gider. seksen bir üçün dördüncü kuvveti, yirmi yedi üçün üçüncü kuvvetidir. Değil mi? Bakın şu bir tam kare ama bu tam kare değildir. Kuvvetin çift olması lazım. O zaman bu da gitti. otuz iki ikinin beşinci kuvveti, on sekizi biz iki çarpı dokuz şeklinde yazarız değil mi gençler? Bu da iki üzeri bakın beş. O zaman altı tane iki oldu. üçün karesi bakın. Bu çift kuvvet olduğu için tam karedir. Burası da çift kuvvet olduğu için tam karedir. Cevabımız Denizli olmuş olur.
Dördüncü sorumuza bakalım. Alanı dört yüz kırk bir santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğu, alanı dört santimetre kare olan bir karenin kenar uzunluğunun kaç santimetre fazladır demiş değil mi? Bakın bize alanı verilen bir karenin bir kenarını bulmak için karekökünü alıyorduk değil mi? Biz dört yüz kırk birin karekökünü alırsak yirmi bir çıkar değil mi? Peki dört yüzün kökünü alırsak yirmi çıkar. O zaman aradaki farkımız ne olmuş olur? bir santimetre olmuş olur. Beşinci sorumuza devam edelim. Hangisinin değeri bir tam kare doğal sayıdır diyor bakın. Hangisinin değeri? Şimdi kök altmış dört ne demek? sekiz demek. Kök yüz demek ne demek? on demek. Kök seksen bir dokuz demek. on bir demek. Tam kare sayı neydi gençler? Kök dışına çıkabilen bir sayı değil mi? sekiz çıkamaz. on çıkamaz. on bir çıkamaz. Fakat dokuz kök dokuzdan üç olarak çıkacağı için cevabımız Bursa olmuş olur. Altıncı sorumuza bakalım. A B C D karesinin alanı üç yüz yirmi dörtmüş değil mi? E F G H karesinin alanı da yüz altmış dokuzmuş. Bize A E artı F B'yi soruyor değil mi? Yani şurasının ve şurasının toplamını soruyor. Bakın ben üç yüz yirmi dördün karekökünü alırsam on sekiz santimetre çıkar. yüz altmış dokuzun karekökünü alırsam on üç santimetre çıkar. O zaman bakın şuranın tamamı on sekiz santimetre olur değil mi gençler? O zaman şurası ne olmuş olur bakın gençler, şurası da on üç santimetre olmuş olur değil mi bakın? Şu bütün uzunluktan şu arada kalan parçayı çıkarırsak A E artı F B kalmış olmaz mı? on sekiz eksi on üçten cevabımız beş olmuş olur. Yedinci sorumuza devam edelim. İki basamaklı tam kare doğal sayılardan kaç tanesi tek sayıdır? Bakalım. İki basamaklı tam kare doğal sayıları yazalım. on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört ve seksen bir. Tek sayı dediğine göre yirmi beş, kırk dokuz ve seksen bir olmak üzere üç tanesi tek sayıdır diyebiliriz.
Sekizinci sorumuza bakalım. Gençler farklı bir soru. Bunu dikkatlice dinleyin. üç basamaklı tam kare doğal sayılardan kaç tanesinin bakın birler basamağındaki sayı birdir bakın. Birler basamağındaki sayının bir olabilmesi için birler basamağı bir veya dokuz olmalı değil mi gençler? Birler basamağı bir veya dokuz olmalı. O zaman ne yapıyoruz bakın? üç basamaklı olması için on birin karesi olabilir değil mi? Daha sonra neden bakın on birin karesi dediğimizde bir kere bir, bir. Birler basamağı bir olmuş olacak. on dokuz dediğimizde dokuz kere dokuz seksen bir. Birler basamağı bir olmuş olacak. yirmi birin karesi olur. yirmi dokuzun karesi olur. otuz birin karesi olur. Kaç tane oldu bakın? bir, iki, üç, dört, beş tane olmuş olur. Diğer sorumuza devam ediyoruz. K L R S karesinin alanı iki yüz seksen dokuzmuş. L M N P karesinin alanı da yüz yirmi bir santimetre kare. Bu şeklin çevresini istiyor bizden değil mi? Bakın. İlk önce biz iki yüz seksen dokuzun <clears throat> kökünü alırsak bir kenar uzunluğunu bulmuş oluruz değil mi? on yedi santimetre. Sonra yüz yirmi birin kökünü alırsak on bir santimetre olarak bulmuş oluruz. Değil mi? O zaman bakın bizden çevresini istediği yer şurası mı? Bakın kırmızı kalemle çiziyorum. Şuralar değil mi bakın? O zaman buralar nedir? on yedi, on yedi, on yedi santimetre değil mi? Şurada on bir, on bir, on bir. Bakın şurasının tamamı on yedi santimetre ise burası on bir santimetre ise o zaman şuraya ne kalır? Bizden istenen altı santimetrelik alan kalır değil mi? Bakın. Şimdi bizim bir daha gösteriyorum bakalım şeklimizin çevresini bakın. Kalemi izlerseniz şuradaki kenar uzunluklarının toplamı olacak değil mi? Bakın. Kaç tane on yedi var? üç tane var. elli bir. Kaç tane on bir var? üç tane var. otuz üç. Bir de bakın şuradaki altı santimetre var.
Topluyorum. dört, on, elde var bir, altı, altı, üç daha dokuz, doksan santimetre olmuş olur şeklimizin çevresi. on birinci sorumuzla devam edelim. Pardon, onuncu sorumuzu geçmişiz. onuncu sorumuza bakalım. üç yüz sayısı aşağıdaki sayıların hangisiyle çarpılırsa sonuç tam kare doğal sayı olur diyor, değil mi? Şimdi bakalım. üç yüz sayımıza önce biz bakalım. üç çarpı onun karesi, doğru mu? Şimdi bak, bu onun çift kuvveti. Şu üçün çift kuvveti olması için bir tane üç lazım bize, değil mi? O zaman cevabımız Denizli olmuş olur. on birinci sorumuz yine bir şekil sorusu bakın. P R S Y'nin alanı neymiş? otuz altıymış, değil mi? Ben otuz altının karekökünü alırsam kenarları altışar santimetre olur, değil mi? Dik üçgenin alanı yirmi dörtmüş burası, değil mi? Bizden bakın nereyi istiyor? R T uzunluğunu istiyor bakın. Biz şuraya x dersek bakın, taban çarpı yükseklik bölü iki yirmi dörtmüş mü yani? altı çarpı x bölü iki eşittir yirmi dörtmüş, değil mi gençler? Buradan bakın, bu sayı ikiye bölündüğünde yirmi dört mü çıkmış? O zaman bakın buradan x'in sekiz olması lazım, değil mi? altı kere sekiz kırk sekiz, ikiye bölerim yirmi dört. O zaman şurası kaçmış? sekiz. Bizden R T'yi istiyor bakın. Şu uzunluğu altı sekiz daha on dört olmuş olur. Devam edelim on ikinci sorumuzla. Alanı yüz doksan altı santimetre kare olan karenin çevre uzunluğu bakın. Ben yüz doksan altının karekökünü alırsam on dört santimetre ne olur gençler? Bir kenarı.
Bir kenarı değil mi? O zaman dört kenar olduğu için on dört çarpı dört derim. Cevabımız elli altı olmuş olur. on üçüncü sorumuzla devam ediyoruz gençler. üç basamaklı, bakın. üç yüzden küçük kaç tane tam kare doğal sayı vardır diyor değil mi bakın. üç basamaklı olması için yüz olur değil mi bakın. onun karesi, yüz yirmi bir on birin karesi, yüz kırk dört on ikinin karesi, yüz altmış dokuz on üçün karesidir. yüz doksan altı on dördün karesi, iki yüz yirmi beş on beşin karesi, iki yüz elli altı on altının karesi, iki yüz seksen dokuz on yedinin karesidir değil mi? on sekizin karesi dediğimiz zaman üç yüz yirmi olur. üç yüzden mi olur? Kaç tane diyor bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. Cevabımız Adana. Bakın bu tip soruları nasıl yapıyorduk gençler? En içteki kökten dıştaki köke göre hareket ediyoruz değil mi? Bakın. Şunun kök kaçtır bakın? beştir. Bu beş yirmi birin yanına geçecek değil mi? yirmi bir eksi beş on altı mı olmuş olur? Şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle bakın. Şu şekilde olacak. Değil mi bu? O zaman burası ne olur bakın gençler? yirmi bir eksi beş o on altı olduğundan buranın kökü dört müdür? O zaman bizim bu işlemimiz ne olacak? Kök içinde beş artı dört. beş artı dört kaçtır gençler? dokuzdur. O da kök dışına kaç olarak çıkar? üç olarak çıkar. Son sorumuza geldik gençler. Yukarıdaki işlemin sonucu nedir diyor bakın. Şimdi bakın şurada kırk dokuzun değeri nedir? yedidir değil mi? dört çarpı yedi olacak burası. Eksi kök birin değeri birdir. Kök dördün değeri ikidir. Parantezimizi açalım. iki çarpı bir olacak. Artı üç çarpı iki olacak değil mi? Bakın dört kere yedi burası yirmi sekiz mi? Eksi iki kere bir iki. üç kere iki altı oldu. Devam edelim şuradan. yirmi sekiz altı artı iki sekizdir değil mi? yirmi sekizden sekiz çıkarsak cevabımız kaç olmuş olur? yirmi olmuş olur. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere gençler. Kendinize dikkat edin.